Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lethal Company'ye devam ediyoruz.
Merhabalar arkadaşlar.
Oh yeah, işte bu sensin.
İşte bu benim.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Bir iki oğlum.
Evet, şimdi nereye gideceğiz? Bakalım bir terminalden. Bu emanetleri de satamadık ama sıkıntı yok.
Öğreneceğiz. Hiç de yorumlara yazmıyorsunuz şöyle şöyle yapacağım diye, yani azıcık da yardım edin bize.
Ha. Zaten oradasın diyor. Tamam. O zaman başka bir yere gidek.
Gidelim.
Mesela WoW diye bir yer var.
Oo, gidiyoruz şu an değil mi?
Gidiyor.
Wow. Nesli. Söyle neresi?
Başlatıyorum o zaman.
Okey. Geldik mi? Oo, burası da neresi? Nesli.
Nasıl yeni mekan, inan bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu.
Söyle neresi? Next, next.
Şimdi şunu al istersen, feneri.
Neye? Neye? Nerede?
Fener.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bakalım bir ikisi de full mü? Al. Nasıl atıyoruz? Ha, attım. Al.
Bismillah artık inşallah alırım. Ha, aldım. Bayağı kolay aldım ha.
Helal olsun.
Senin, senin ee, ekranında bir garip garip çizikler var mı? Bende var.
Var var. O olur öyle. Ona yapacak bir şey yok. Gel.
Bak gitti şimdi.
Biraz koşalım.
Burası ne böyle? Koşalım. Nereye?
Şimdi ooo, bura nere böyle? Bu ne lan? Oğlum yanlış mı gidiyoruz acaba?
Niye her yer sisli ya?
Yanlış mı gidiyoruz acaba? Gel bakalım. Buraya suya girersek ölü yok mu? <laughs>
Ay burası su mu?
Galiba.
Kader.
Mesela buradan çıkış da yok galiba ya. Gelsene be.
Neredesin?
Emin olamadım yani. Gel gel, shift'e bas koş. Heh. Arkamdasın değil mi?
Yes.
Tamam. Nasıl orman yani anlaşılan.
Evet.
Aha gel.
Oo. Oo. Moldova'daki yere benziyor.
Bu aşağıda bir şey var.
Moldova değil, Moldova.
Abo. Action başlıyor galiba.
Nesli.
Ya burası sisli gözükmüyordu.
Söyle neresi?
Niye sisli oldu şimdi ya?
Hayda.
Burası.
Kandırıldık mı yoksa?
Oh, burası neresi böyle ya?
Gel. Kapıyı açacağız.
Macera başlıyor.
Gel tamam, ben fener tutuyorum.
Tamam.
Aha.
Aa,
Top buldum.
use door diyor.
Gel gel.
Top. Bu top ne işimize yarayacak acaba? Ya da kim bıraktı burada?
Top mu yumurta mı artık öyle bir şey galiba. Geliyor mu?
Aa, yumurt, yumurtaysa başımız dertte.
Computer Terminal Access Secure Doors mu? Allah Allah. Güvenlik kapılara erişebilmek için terminali kullanmamız lazım ama biz terminali nasıl kullanacağız ustam ya?
Neymiş?
Aha bir ses geliyor.
Evet. Allah neredesin? Burası ne böyle?
Aslında şu an fener açmaya da gerek yokmuş. Dur bakalım.
Hmm. Bir dakika bir far, parlaklığı fulleyeyim de.
Benim full mü parlaklık bilmiyorum bu arada. Full değil galiba ve bir şey mi saldırdı? O ne lan, bir şey saldırdı. Allah belanı vermesin. Ne ara parlaklığı fullliyordum ya. Ulan ya. Bana ne ya?
Arkadan saldırdı.
<laughs> Kapı da kapandı arkadaşlar. Sen de öldün değil mi?
Evet. Ne yapacağız şimdi?
F aldık. <laughs>
F aldık. Aman.
sıfır X P'yi öğrenmişiz. Bak öldük ve tamam. Bu kayıt o zaman burada bitecek. Bu kaydın da sonuna geldik. Çünkü buradan sonra zaten tamamlama şansımız yok.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
O yüzden dans edebiliriz sadece.
<laughs> Evet arkadaşlar öldük.
Görüşürüz arkadaşlar. Tavsiyelerinizi bekliyoruz. Önemli tavsiyeler. Size tabii. Yani gerçekten kayda değer tavsiyelerse yazın.
Lütfen. Abo.
Yorumlarda bekliyorum.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Bye.
Ve beğenin de tabii.
Aynen. Aynen.
Görüşürüz.
Like atın. Bye.